Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu bagaj kablo körüğünün yırtık olması. Şu körükleri bu şekilde şöyle çekmek suretiyle arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle bir plastik aksam yardımıyla şu şekilde girerseniz bakın gayet kolay. Sonrasını şöyle elle alarak bu şekilde çıkartabilirsiniz. Şu kabloları buradan kurtaracağız. Bu şekilde kurtardınız. Burada da var bir tane. Şöyle penseyle de şöyle kurtardınız bunları. Bu şekilde kabloyu. Evet arkadaşlar, bu şekilde kabloyu söktünüz. Bakın şunlar mandallı gibidir, böyle açmalı. Açarsanız kabloyu buradan çıkartabilirsiniz. Bagaj körüğünü sökmek için şunları, şu sarı plastikleri tırnaklarından kurtarıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şunu buradan kurtardınız. Şu tırnağı şuradan kaldırıyorsunuz şu şekilde. Bakın. Çekiyorsunuz. Bakın. Bu yuvasından çıkmış oldu arkadaşlar. Bunları bu şekilde sökerseniz kabloyu kesmenize, yama yapmanıza, daha sonra bantlayıp yuvarlamanıza hiç gerek kalmaz. O körüğü yuvasından çıkartırsınız ve tekrar kabloları kesmeden tekrar yuvasına takarsınız arkadaşlar. Şöyle kalemle işaret koydunuz kablonuza karışmaması için. Şöyle tırnağınızla bunu şuradan attırdınız. Bunu da buradan attırdınız. Ve bunu buradan ayırdınız bu şekilde. Bu şekilde ben işaretlerimi koydum karışmaması için ve şimdi bunları sökmeye geldi sıra. Kaldırıyorsunuz ve geliyor gördüğünüz gibi. Şöyle gördüğünüz gibi çekiyorsunuz ve geliyor. Gördünüz mü arkadaşlar?
Tekrar bunları saracağım şimdi bu şekilde. Islanmasın diye. Kağıt izole bantla bu şekilde çok güzel bir şekilde sardık. Bu şekilde Japonla çok güzel bir şekilde geniş içine de dışına da çok güzel bir şekilde yaydım. Bu kabloyu buradan geçirmenin bir yöntemini bulun ve kablonuzu buradan geçirmeye çalışın. Herkesin farklı yöntemleri vardır tabii ki. Ona biz müdahil olamayız. Ve ardından kağıt izole bantla çok güzel bir şekilde sardık ve tamirini bu şekilde yaptık. Yenisini alıp takmaya gerek görmedim. Çünkü bu benim işimi görecek. Yağmurlu ve karlı havalarda suyu geçirmeyeceği için kablolarıma da herhangi bir zarar vermeyecek. Ve bu şekilde biz de ekstra masraftan kendimizi kurtarmış olduk arkadaşlar. Hiçbir şekilde kablolarımızı kesmeyerek bu işimizi neticelendirmiş, sonlandırmış oluyoruz arkadaşlar. Soketleri takmak var. İşaretlemiştik biz bunları bileceğiniz üzere. Bu şekilde takmak suretiyle 3 ve bu da sonuncusu 4. 4 takıldı. Ve plastiğimizi de bu şekilde aldık. Şöyle aldık. Plastiğimizi de böyle taktık. Ve bunun işlemi bitti arkadaşlar. Bu kadar. Bunu da bu şekilde taktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve sarı kapakçığını da bu şekilde taktık. Ve bunun da işlemi bitti. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, körük tamiri, körük değişimi. Şimdi sırada kabloyu geçirdik. Körüğümüzü buraya bu şekilde basmak suretiyle taktık. Şöyle körüğümüzü buraya bastırdık. Evet. Bu şekilde bu körüğümüzü de buraya taktık arkadaşlar.
Bu şekilde kendimiz söktük, tamir ettik ve yerine taktık. Sizlerin de böyle bir sorunu varsa videomu izleyerek sizler de kendinize bir çözüm bulabilirsiniz. Videomu izleyip bana zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum, saygılar.